Bizlere dün yaptığınız müracaatınızı inceledik. Evlenmeye mukayyir bir durum bulunmadığından sizi böyle hükümetin verdiği yetkiye dayanarak...
Aa, bir dakika. Bütün yaptıklarından sonra bu adamın bir de başkasıyla evlenmesine izin mi veriyorsunuz? Ne hakla? Hangi yüzle? Bu canavarın bütün kadın milletinin kökünü kurutmasını mı seyredeceksiniz? Sessiz mi kalacaksınız? Bu canavarın bütün kadın milletinin kökünü kurutmasına bir dur demeyecek misiniz? Engel olmayacak mısınız?
Bir dakika kızım dursana ya.
Aa!
Bir dakika bize niye bağırıyorsun, kendisine söylesene. Aa gitmiş.
Gitmiş. Aa!
Gel buraya. Nikah kıyılmadan hiçbir yere gidemezsin.
Aa! Yazık. Benim başımı yaktın. Şimdi de bu gül gibi kızın başını mı yakacaksın? Zavallı başını taşlara vuracak ama çok geç olacak.
Yeşim, vallahi senin iyiliğin için söylüyorum bak. Benden daha adisini bulamazsın.
Kardeşim, kendini düşün. Bu adamdan kimseye hayır gelmez. Gelse bana gelirdi. İnsanı canından bezdirir. Yaptığı işkenceye dayanamazsın. Bak gör. Bir seneye kalmaz ne gençliğin ne güzelliğin kalır. Bak bana. Ben de bir zamanlar gençtim, güzeldim.
Yeşim kızım, sen istersen bu işi bir kere daha düşün.
Ya baba ben onu istiyorum ya.
Bak yani...
Ya ben de seni istiyorum kızım. Ama sırf sadizmimi tatmin için istiyorum. Ben kötülük yapmadan duramam ki.
Ulan hele kızıma bir şey yap, gebertirim seni o zaman.
Oh, aman Hüsam Bey, yapmayın.
Oh.
Değer mi şu zibidi için elinizi kana bulamaya? Bu adam kim ki bir hiç? Bir zavallı.
Ay dur.
Ama bakın siz bunu damat olarak alın. Göreceksiniz bütün aileyi dağıtır bu.
Doğru söylüyor.
Bunda yok yok. İhanet, tehdit, dayak. Yastığının altında bıçakla yatar.
Pes vallahi.
Dolunayda vampir olur. Kaç defa canımı zor kurtardım. Yani şu anda hayatta olmamı ondan daha hızlı koşmama borçluyum.
Oğlum yerinde dursana.
Aa, hadi, hadi koş.
Ay, öldüm vallahi. Geberdim yani.
Evin anahtarını da yanından ayırmıyorsun bakıyorum. Ah, senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı.
Ha ya ben?
Oh, ne olmuş sana?
Hı? Ya gelip insanın nikahından kaçırıyorsun be kızım. Sonra da ne olmuş diyorsun. Gel dedin geldik işte.
Ben mi dedim sana gel diye?
Kim dedi o zaman?
Eren çıldırtma insanı. Ben seni nikahından mı kaçırdım? Geldim iyilik olsun diye seni kurtardım. Git o zaman. Çık! Bir de kurulmuş oraya. Kalk çabuk çık evimden.
Ya şurada iki soluklanalım dedik be. Ee, gidiyoruz işte. Hadi bay bay. Ha.
Ne oluyor be? Ne oldu?
Aslı.
Ne oluyor?
Çok kötü.
Bak dalga geçmiyorsun değil mi benimle?
Çok kötüyüm Aslı. Kalp krizi geçiriyorum.
Ay dur, nasıl açılıyor bu? Dur.
Oh.
Dur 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 dur.
Oh. Oh.
İyi misin?
Aslı.
Ne oldu?
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Ben öldükten sonra... Sakın ben öldükten sonra Tekin'le evlenme.
Tamam evlenmem.
Tolga'ya da dönme.
Tamam dönmem, dur sakin ol, iyi misin?
Sen hiç kimseyle evlenme Aslı.
Ölünceye kadar mı?
Evet, ölünceye kadar.
Ben buna söz veremem ben.
Ama bu dünyada seni anlayacak bir erkek daha yok.
Dur iyi misin? Ay dur, ne oluyor be? İyi görünüyorsun. Ay dur. Dur.
Aslı. Üşüyorum. Etrafta kararmaya başladı.
Ay tamam dur. Ne yapayım ben bilmiyorum ki, dur. Ay ben ambulans çağırayım ya, hiç kafamda. Dur ambulans çağırayım, sen dur.
Yok bir dakika. Beni bırakma. Son saniyelerimde yanımda ol Aslı ne olur.
Dur bak kızardım bak. Dur sakin ol bir, sakin ol dur. İyi misin?
Kalbim duracak. Duruyor duruyor. Kalbim duruyor.
Ne oldu? Kalbin mi duruyor? Ay dur durmasın kalbin. Ay dur, ne oldu kalbine? Yo düzgün atıyor.
Sen ona bakma. Mahsus yapıyor.
Hadi be sen de. Dalga geçiyorsun benimle. Doğru söyle, dalga geçiyorsun benimle değil mi?
Sarıl bana. Hadi.
Bırak beni.
İyi geldi hadi.
Bırak. Bırak, dalga geçiyorsun benimle. Utanmaz.
Çok tatlıydın ama. Ya, keşke sahiden ölecek olsaydım. Amma üzülürdün değil mi?
Halt etmişsin sen.
<laughs> Hadi be. Çok fena oldum değil mi?
Ne?
Sen de fena oldun. Anlamadın mı?
Canım ne de olsa bir insansın, kollarımda can veriyorsun. Sevinçten göbek atacak halim yok.
Bak Aslı. Büyük konuşma, bunları yuttururum sana.
Nasıl yutturacakmışsın?
Sahiden ölürüm.
Ne?
Ölürüm, sahiden ölürüm.
Öleceksin. Ha, öl o zaman. Ama ama git başkasının evinde öl. Benim evimde ölme. Onun bir sürü işlemi var. Polis gelir, cenaze. Hadi yürü git dışarıda öl. Yürü.
Fularımı ver.
Yürü. Hatıra kalsın öldükten sonra. Aman çok korktum.
Bana ne ya? Kocamı bul bana. Yoksa kendimi intihar ederim.
Ya başlatma şimdi kocandan. Adam da adam olsa bari.
Bana ne? Ben onu istiyorum.
Tamam anladık. Anladık da öyle ha deyince koca bulunmaz ki. Biraz sabret. Allah Allah. Sil gözyaşlarını, tamam mı? Hadi.
Bir dakika bir dakika. Kimi aramıştınız? Kimi aradınız?
Çekil sen, patronu arıyoruz. Karışma. Nerede bu herif?
Görüyorsunuz yok işte, gitmiş. Burada değil.
Ne demek gitmiş ulan?
Öyle olsaydı baştan söylerdin kızım. Eren Bey yok derdin.
Olmadığına göre yok demektir.
Bana bak, patronu korumaya mı çalışıyorsun sen yoksa ha?
Yo.
Bizim patronun kızını ayartıp kaçmış. Hem de nikahtan. Onu bulmak zorundayız, anladın mı?
Anladın mı?
Evet ama patronum burada yok işte. Ayrıca da benim patronum senin patronunu döver. Çünkü o bir karateci.
Bize sökmez kızım. Ona söyle gelip namus borcunu ödesin, tamam mı? Öyle kaçmakla olmaz.
İçeride de yok.
Hadi gidelim.
Alçaklar. Eren Bey neler oldu bir bilseniz.
Biliyorum, ben her şeyi biliyorum.
İki adam sizi arıyordu. Çok korktum.
Biliyorum. Bak ben çıkıyorum, tamam mı? Bir daha arayan olursa Japonya'ya gitti dersin.
Japonya mı?
Ya Japonya, Avustralya, Antarktika neresi olursa olsun.
Hiçbir şey anlamadım.
Kızım iş ciddi diyorum sana.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen...